Bir şey söyleyeyim mi? İstanbul harbiden deprem bölgesi.
Ne alaka? Oğlum bir kere turuncu kırmızı yani orta seviye deprem bölgesi.
Lan gerizekalı. Turuncu kırmızı oldu orta seviye anlamına gelmiyor oğlum. Baksana oğlum, artık altı kırmızı, sadece üstü biraz turuncu ya. Yani bu demektir ki o bir deprem bölgesi ya.
Tabii efendim, tabii efendim. Oğlum görmüyor musun? Bu kıpkırmızı bir yer değil. Turuncu kırmızı bir yer. Yani orta seviye deprem bölgesi. Sen bunu göremiyorsan bil ki sen bir körsün. Git bir doktora git kardeşim ya. Oğlum burada turuncu kırmızı diyor. Sen orada diyorsun deprem bölgesi ya. Harbi körsün abim ya.
Ya kapa çeneni geri zekalı. Bu bir deprem bölgesi. Sarı yok ki oğlum. Turuncu kırmızı. Yani bu bir deprem bölgesi. Kıpkırmızı olanlar daha fazla deprem bölgesi. Ama bu da orta seviye bir deprem bölgesi değil. Bu deprem bölgesi. Bu da kırmızılar gibi bir deprem bölgesi. Senin gibi gerizekalı bir kafa olduğu için bunu anlayamıyorsun. Anladın mı lan? Bunu anlayamıyorsun. Seni kör, beyinsiz, saygısız, terbiyesiz, terbiyesizin önde gideni, saygısız, okuma yazma bilmeyen, renkleri karıştıran, terbiyesiz.
Şşş. Ağır ol. Ben sana öyle küfür etmedim lan. Terbiyesiz, saygısız, kör. Bu bir orta seviye deprem bölgesi. Sen de adam olacaksın. Millete saygılı olacaksın. Bunu da orta seviye bir deprem bölgesi olarak aklına sokacaksın. Bu kadar. Kapa çeneni ve otur yerine.
Lan bak bir tane yumruk çakarım ha. Orospu çocuğu. Lan bu bir deprem bölgesi. Geri zekalı bak. Elimde kalacaksın. Hala döveceğim vallahi seni ha.
Gel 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 gel. Aa Süleyman baksana la. Senin evin de bu kadar çöplüğe benziyor. <laughs>
Lan ne diyorsun lan sen? Sen bana fakir mi diyorsun lan terbiyesiz?
Evet oğlum fakirsin tabii. Çöplükte yaşıyorsun.
Sinirlenmeye başlıyorum. Lan oğlum ne diyorsun lan sen? Gel lan buraya.
Ne yapabilirsin ki? Ben senden daha güçlüyüm. Gel lan buraya. Ya hocam ben bu konuların hepsini biliyorum ya. Çok sıkıcı hocam ya.
Peki oğlum, madem sosyal bilgiler dersindeki bütün soruları biliyorsun, o zaman bu soru sana gelsin. Hititler Suriye için Mısır'la mücadele etmiş ve bilinen ilk yazılı antlaşma olan Kadeş'i imzalamışlardır. Ve buna göre antlaşma olan Kadeş'i ne zaman, hangi yılda imzalamışlardır? Hocam galiba 2031. Oğlum harbiden sen geri zekalısın. Oğlum daha 2031'e girmedik la. 2024'teyiz. Tabii ki de başka bir cevaptı ama ben de unuttum tabii. Öyle. Ne bakıyorsunuz ya? Siz sanki her şeyi biliyorsunuz.